Hasmı kim senin?
Vallahi bir hasmım var ama tanımam etmem.
Tamam da burası hasımlık koğuşu. Hasmın kimse bilek yani.
Yasin Kaya. Önceki cezaevinden firar ettiğim arkadaşlarımın düşmanıydı.
Vallahi Yasin Ağa'nın terazisi sağlamdır. Keşke hasım olacağına af dileseydin. Bu cezaevinde de ağırlığı çoktur onun. Allah senin yardımcın olsun.
Eyvallah.
Lan kardeş, gidelim şu Yasin Ağa'ya söyleyek, bize haberi versinler. Koğuşu moğuşu basarlar, sonra araya gitmeyek.
Lan oğlum adamın ne suçu var? Düşmanlık etmemiş, bir şey yapmamış.
Yürü git lan gerizekalı oğlum. Haber vermezlerse elimizi keser, götümüze sokarlar ha.
Yasin abi. Selamünaleyküm Yasin.
Aleykümselam.
Abi biz koğuşa yeni bir adam geldi. Seni de hasım gösterdi, haberin olsun.
Allah Allah. Kimmiş o ya?
Adı Yılmaz abi. Yüzünde ve kolunda mermi yaraları var. Zannedersem çatışmadan yeni çıkmış. Yattığı cezaevinden de firar etmiş diyorlar. Bize de benim suçum günahım yok. Ben dostlarım için hasım oldum dedi.
Tamam kardeş, siz kimseye ayırtmayın. Gözünüz üstünde olsun.
Tamam abim.
Eyvallah.
Eyvallah abim.
Görüşürüz.
Yasin Kaya, hazırlan, müdür görüşün var. Celal Aras, Mahir Şahin, müdür görüşü.
Yavaş! Ne yapıyorsun lan? Bırak!